Her enerjiye karşılık gelen bir sayısal dizi vardır. Kişi bu sayısal dizileri sekans tekrarlamak suretiyle bu enerjileri normalize eder. Her sorunun sayısal bir dizisi var. Her durum sayılarla ifade edilebilir. Her numara her biri kendi etkililiğine sahip ve sayısının konuşulduğu dilden tamamen bağımsız olarak manevi ve enerjik bir yapısal titreşime sahiptir. Benzer bir yapısal titreşim her kelimenin ve her sesin arkasında yatar. Aynı şey bir dizi sayı içinde geçerlidir. Çünkü her sayı belirli bir frekansta titreşir. Sayı dizileri kendilerine özgü yapısal titreşimleri ilişkilendirir. Bilinç alanları rakamlarla bağlantılıdır. Rakamlara yoğunlaşmak suretiyle bu alanlarda titreşimler faaliyete geçecektir. Sayılar kontrol yoluyla manevi seviyeyle de birbirine bağlanır. Rakamlara odaklanmak ruhun gelişmesine ve bilinç düzeylerinin genişlemesine yardımcı olur. Sayı kodları sağlığımızı ve olaylarımızı kontrol altına almanın platformu olan bilinç düzeylerimizi yapılandırmamıza yardımcı olur. Rakamlara odaklanırken vücudunuzu tamamen hissetmek ve tamamen sağlıklı görmek suretiyle odaklanarak olmalıdır. Bu hızlı bir toparlanma ve norma dönmek için çok önemlidir. Açık ve bu benzersiz yaratıcı süreci kabullenin. Hedef her zaman normdur ve norm başlangıçtaki değişmemiş ve bozulmamış manevi devlettir. Grigori'nin hastalıkları iyileştirmek için şifa kodları yöntemini kullanmak etkili olduğu kadar basittir. İlk kitabında çeşitli hastalıkları adlandırıyor ve her birine belirli ve belirsiz bir sayı kodu atanıyor. Bu kodlar 5, 7, 8 ya da 9 basamaktan oluşabilir. Olayların kontrolü için 10 veya 12 basamak vardır. Belli bir sayı koduna odaklanmak bu hastalığı kendinizi iyileştirmenize yardımcı olur. Bu durumda şu soru ortaya çıkıyor. Bu metot neden etkili olduğu kadar basit? Her hastalık normdan bir çıkmazdır. Bu sindirim, dolaşım, çeşitli hücreler, organlardaki tekli ve bütün hücre birleşmelerinde veya tüm organizmanın esas işlevlerinde ifade edilebilir. Bir hastalığı tedavi etmek gerçekten norma geri dönüş anlamına gelir. Sayı kodları bu dönüşü kolaylaştırır. Onlara odaklanmak, norm olan eyalete uyum sağlamanıza yardımcı olur ve bu da hastalığın tedavisine neden olur. Sayı sadece matematiksel işaretler değildir. Bunlar yaratıcının enerjisidir. Hastalıkları belli sayı gruplarıyla tedavi edebilirsiniz. Sekansların yan etkisi olmaz. Yani iletişim için sekans okuyorsanız bu iletişimsizlik doğurmaz. Hastalık için okuyorsanız hastalığı arttırmaz. Yaşamınızın bu noktasına kadar biriktirdiğiniz, kendi bedeninizde bloke ettiğiniz ve bilinçaltınızın tüm negatif birikimleri özellikle bu alanları direkt ilgilendiren sekanslarla temizlenmeye başlayınca elbette bir müddet uyku halleri veya bedende titreme, seyirme halleri olacaktır. Ayrıca bazı enerji kanallarınız tıkalı, bunlar açılmaya başlayınca önce beyinde bir uyuşukluk hissedilmesi, sanki bir şeyler açılıyor, aktif oluyor hissi oluşabilir.
Sekansları bir kere okumakla aktif olur. Dilediğiniz kadar okuyabilirsiniz. 21 gün düzenli okursanız sizin enerjinizin bir parçası olur. Yani tam aktif olur. Fakat birkaç kere okumakla da ciddi derecede faydası görülür. İlk zamanlarda bazı sekansları hissedemeyebilirsiniz. Sizde kapalı olan bir alanı aktive ediyorsunuz. Sabırlı ve düzenli bir biçimde devam ediniz. Tüm sekansları sürekli okumak imkansızdır. Bu konuda şahsen hangi sekansla karşılaşmışsam en azından birkaç kere okuyorum. Sekans okumanın en temel yolu okuduğunuz sekanstan çıkan enerjinin en az 30 saniye sizi sarmasını, tüm bedeninize yayılmasını imgelemektir. Sekans suya okunur, sekans okunan su bitirilmemeli, bittikçe su eklenmelidir. Okunan sekans okuyan kişinin enerji üretim kabiliyetine göre en az 12 saat suda enerjisini devam ettirir. İyi bir enerji master, Reiki master gibi okuduğunda 6 ay devam eder. Lakin bu çok az görülen bir durumdur. Bir suya binlerce farklı sekans okunabilir. Sayılar okunurken tek tek okunur. Boşluklarda bir kere es verilir, yani susulur. Sayılar tam okunmalıdır. Hemen hemen saniyeye uyumlu okunursa tek tek daha iyi olur. İçinizden de okunur ama hafif sesle okumak iyidir. İşte, çarşıda ya da evde imajine edilirken zihinden yapılabilir. İlk zamanlarda bazı sekansları hissedemeyebilirsiniz. Sizde kapalı olan bir alanı aktif ediyorsunuz, unutmayın. Sabırlı, düzenli bir şekilde devam ediniz.